Merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Kafama Göre videosuyla tekrar karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu Marshall Majör 2 kulaküstü kulaklık. Gördüğünüz gibi oldukça şık bir kutuda gelmekte. Ve kalitesini de ilk bakışta da anlayabiliyoruz daha içini açmadan da. Dilerseniz biraz kutu incelemesini yapalım. Daha sonra da açılışına geçelim. Arkasında kısaca bir kullanım talimatı var. Bu kulaklığı ister bilgisayarınızda, ister telefonunuzda veyahut da MP3 çalarınızda rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Ve telefon görüşmesi de yapmak mümkün. Gördüğünüz gibi burada ufak tefek talimatlar var. Telefon görüşmesi yapılabiliyor. Bu tuşa sadece bir kere basmanız yeterli. Telefonu yanıtlamak için ve kapatmak için de aynı şekilde bir kere basılması gerekiyor. Artı müzik dinlerken de sadece bir kez bastığımız zaman müziği durdurup tekrar başlatabiliyoruz. İki kez bastığımızda bir sonraki müziğe geçiyor. Eğer üç kere peş peşe basarsanız da bir gerideki şarkıyı atlayabiliyorsunuz. 3,5 milimetre olduğunu gösteriyor. Yani hemen hemen tüm cihazlarda rahatlıkla kullanabilirsiniz ve bu kulaklığın en güzel özelliklerinden biri iki kulaklık kısmında da giriş var. Yani bir müzik çalardan iki tane Marshall Majör 2 kulaklığı bağlayabilirsiniz. Bu sadece Marshall Majörler için de geçerli değil. Örneğin bu kulaklığa diğer telefon kulaklığınızı da bağlayıp birlikte seyahat ettiğiniz veyahut da herhangi bir aktivitede olduğunuz arkadaşınızla aynı müziği paylaşabilirsiniz. Bu oldukça güzel bir özellik. Daha önce farklı bir kulaklıklarda ben görmedim. Bilmiyorum, belki siz görmüş olabilirsiniz. Dilerseniz lafı fazla uzatmadan direkt kutu açılışına geçeyim. Altta iki tane koruma bandı var. Bunları açıyorum. Ve kutumuzu çıkarıyoruz. Gördüğünüz gibi düz siyah bir kutu bizi karşıladı. Ve burada da kulaklığımız. 3 farklı renk seçeneği var bildiğim kadarıyla. Kahverengi, beyaz ve siyah. Benim tercihim siyahtan yana oldu. Bu kulaklığın bir güzel tarafı da sık sık diğer kulaklıklarda da gördüğümüz gibi portatif olması. Yani katlayarak oldukça küçük bir ebatta istediğiniz her yerde taşıyabiliyorsunuz. Sırt çantanızda veyahut da bayanlar için özellikle kol çantasında taşıması için oldukça güzel. İçerisinden bunun dışında kulaklığı kablosu çıkmakta. Üst kapağı da çıktı, süper. Kullanma kılavuzuna geçelim. Gördüğünüz gibi burada da güzel bir kullanma kılavuzu bizi karşılıyor.
Marshall'ın diğer kulaklık modelleri, telefon kılıfı ve ses sistemleri. İşte bizim sahip olduğumuz kulaklık. Geniş bir kullanım seçeneği sunuyor. Bunu da bir kenara bırakıyoruz. Ve kutuyu oldukça şık bir şekilde bağlanmış, dağılmaması için kablolarını söküyoruz. Burada da bir tane var. Bunu da çıkartıyoruz. Bunları çıkartırken dikkat edersiniz çünkü karton kablonuzu çizebilir. Dikkatli olmakta fayda var. Evet, artık kutumuzu kaldırabiliriz. İki ucu da 3,5 milim. Yani istediğiniz tarafı kulaklığa, istediğiniz tarafı da telefon veya müzik çalarınıza takabilirsiniz. Ama telefon görüşmesi yapacaksanız bu düz olan kısmı takmanızda fayda var. Çünkü hoparlörü gördüğünüz gibi hemen burada. Kulaklığımızı tekrar açıyorum. Az önce ilk başta bahsettiğim iki tane kulaklık takılabiliyor. Yani bu şekilde bir ucunu buraya, örneğin diğer bir kulaklığı da buraya takarak aynı MP3 çalar üzerinden aynı müziği rahatlıkla dinleyebilirsiniz. Bu gerçekten benim çok hoşuma giden bir özellik oldu. Ses geldi. Evet, artık kulaklığımız kullanmaya ve dinlemeye uygun. Her şey tamam. Gördüğünüz gibi burada da şık bir şekilde yazılmış Marshall ibaresini görüyoruz. İçinde ise kısmi bilgiler var. Üst kısmı yumuşak ve iç kısmı da aynı şekilde yumuşak. Ve en önemlisi bu kısımları oldukça rahat. Yani uzun süre kulağınızda rahatlıkla tutabilirsiniz. Herhangi bir ağrı yapacağını düşünmüyorum. Kısa bir test yapalım isterseniz. Bir özelliğinden daha bahsetmek istiyorum size. Kulaklığımızı takalım. Ben tablette test edeceğim.
Evet arkadaşlar. Şu an muhtemelen telefon kaydediyor mu tam olarak bilmiyorum. Sesi dışarıya çok net veriyor. En güzel özelliklerinden biri çok güzel bir izolasyona sahip. Yani bu şekilde iki kulaklığı birleştirdiğimiz zaman dışarı kesinlikle ses çıkmıyor. Bu bizim ne tür işimize yarayacak? Kulaklığı kulağınıza taktığınız zaman örneğin toplu taşımada çok rahat müzik dinleyebileceksiniz. Çünkü dışarı sesi çok az yansıtıyor. Yani %100 demesek de %95 izolasyon sağladığı için dışarı çok az ses gidecektir ve siz de kimseyi rahatsız etmeden rahatlıkla istediğiniz müziği dinleyebileceksiniz. Şimdilik benim söylemek istediklerim bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.